Şimdi beyler, C S'i açtım, tamam mı? C S'i açırken bu programı indiriyorsunuz, Process Lasso. Link gerekmiyor. Bulursunuz internette, tamam mı, linkini? Yani şey yapmaya gerek yok. Burada beyler bunları e, koşuyorsunuz. Bunu, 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 bunu. Klip alırsınız, yaparsınız. Artık bilemiyorum. Yani performance mode enable falan. Şimdi bu C S aktif processors gidiyorsunuz burada. Aktif. Burada C S G O yazacak. Buraya çift mus yapıyorsunuz. Mus iki. Burada da burada da kardeşlerim ee, C P U priority current I yapacaksınız burada. Yani şey demek, C S'ye yüksek performansla verecek. Always de I yapacaksınız burada. Yani bu ikisini I yapacaksınız. C P U Infinity, bu sizin kaç tane işlemcide e, core var. Yani kaç tane kalp var e, işlemcide. Genelde C S'ye daha iyi döndürmek için sıfırı çıkarmanız lazım. Yani her şeyi tıklayın, sıfırı çıkarın. Yani belki sizde sekiz tane var. Ondan bir, iki, üç, sekize kadar yapacaksınız. Sıfırı her zaman çıkarın. Bunu da current'te yapın, always'de yapın ikisinin de. Tamam mı? Normalde böyle bir kural yazacak. X G, H, bir ve kaç tane sizde e, çekirdek varsa. Okey. Sonra bu zaten açık kalıyor beyler arka planda her zaman. Bu açık kalıyor arka planda her zaman. Bu size zarar vermiyor. İkincisi RAM için. E, bu da RAM için beyler. Şimdi RAM için sıfır nokta elli koymanız lazım burada. Buraya koşlamanız lazım. Buraya bin koymanız lazım. Burada şimdi bende on altı bin RAM'im var. Şimdi sizde otuz iki olabilir, sekiz olabilir. on altı bin verse bunun yarısı koymanız lazım. Burada bin yirmi dört koymanız lazım. Bu da arka planda. Bu da ne yapıyor? RAM'ları sürekli e, sıfırlanıyor. Yani boşuna gitmiyor RAM'ınız. Bu iki program C S için gerçekten iyi. Yani gerçekten iyi performans veriyor. Böyle bir program kurmanız lazım beyler. Göstereceğim. Görünüyor mu yayında şu an? Quick C P U bir şey var. O çekirdeklerinize şey yapmak için. Bekle, bunu böyle yapayım. Ee, Quick C P U indirin. Bunu yazmıştım size zaten beyler. Galiba YouTube'da. Bunu indireceksiniz. İndirdikten sonra böyle bir sayfa açılacak. Böyle bir sayfa. Gösteriyorum size. Bunu her şey yüz yapın. yüz, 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 yüz. Burada da böyle bir tane e, Power Data olacak. Sistem Power Data. Burada yüksek performans bir şeyler yazacak burada. Bunu da yüksek performans yapın. Apply yapın. Bunu sonra kapatırsınız bu program. Bundan sonra bu iki programla Process Lasso ve RAM daha iyi dönebilir oyununuz. Yani biraz daha iyi e, smooth olabilir. Onu bir deneyin. Bana da yazın sonra iyi mi değil mi? Ama normalde e, RAM programı bir daha gösterebilirim. RAM program bu beyler. Sonra tabii ki bunu yapmayı unutmayın beyler. Bunu msconfig yazın. Burada msconfig.
Burada boot'ta boot'u gidiyorsunuz. Advanced. Burada da tıklayın buraya ve full ne kadar sizde e, çekirdek varsa onu şey yapın. Bunlar size beyler maksimum elli F P S fazla verir yani. Ya böyle şey düşünmeyin diyor. üç yüz F P S alacağım amına koyayım. Yok beyler yani öyle bir dünya yok. Ama bunlar size belki otuz, elli, altmış, yetmiş arasında F P S boost yapabilir size. Ee, Nvidia altmış F P S alıyorum, yüz olur mu? Olabilir yüz. Belki alırsın, bilmem. Ee, Nvidia göstereyim mi size? Nvidia göstereyim. Nvidia'da böyle ortada performans verdim. Burada gösteriyorum size ama benim Türkçe değil. Bekle. He bak Türkçe oldu beyler. Nasılım? Pro değil miyim ya? Sizin için pro ya. Nasılım? İyiyim he, değil mi? Şimdi görüntü kes kişileştirme. Ne nasıl diyoruz bunu? Bunu böyle yapın. Ya ben söylemiyorum ya, bakın. Klip alın, kendiniz yaparsınız, tamam mı? Benimki böyle işte. Aşağı doğru gideyim böyle. Yavaş yavaş bakarsınız, kendiniz yaparsınız, tamam mı? Böyle yapayım yavaş yavaş. Okey mi beyler? Burayı açıyorum. Burada ne var? Burada sıkıntı yok. Bunu yapın. Buraya tam ekran G P U yapın. Genelde G P U koyuyorlar insanlar. İşletme koyun buraya. Buraya tıklayın. Başka bir şey yok beyler. Bir şey yapabilirsiniz. Son kontrol panel, sistem. Burada yani bu Advanced System Setting, buraya Setting, Best Performance yapın buraya. Best Performance. Başka bir şey yok beyler. Başka bir şey yok. Ee, ne kullanıyorum? Ee, şeyde göstereyim size. Burada burada konsol, Novid, F R E C iki yüz kırk yani benim e, ekranım. Tickrate yüz yirmi sekiz bu e, serverde yüz yirmi sekiz tickrate girmek için, bu da çok şey değil. Holoporti bu Twitch için. Twitch yapmak için, göstermek için.